Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ben Oğlak Burcu'nun özelliklerini anlatmak istiyorum kısaca. Elementi topraktır, niteliği öncüdür, yöneticisi de Satürn'dür. Zaman ve karmanın lordu olarak bildiğimiz Satürn yönetiyor. Katı kuralları vardır. İşkolik insanlar olur. Oğlaklar istediklerini çok iyi bilirler. Belirli hedefleri olurlar. Çok disiplinlidirler. Girdiği ortamı hemen disipline sokarlar. Gelecek detayları önceden organize eden insanlardır. Kariyerinde sürekli yükselişi hedefleyen, eli evrak çantayla gezen insanları da anlatır. Hedeflerinden kimse şaşırtmaz. Dediğim dedik olurlar. Katı kuralları vardır. Soğukkanlıdırlar. Parasının hesabını iyi bilirler. Ama sevdiklerine karşı eli açık olurlar. Ama yine de tutumludurlar. Sert görünümün altında hassas bir kişilikleri vardır. İlişkide sevgiye, saygıya, güvene, sorumluluğa önem verirler. Olumsuz özellikleri tutumludurlar. Duygusuz tavırlarıyla sosyal anlamda yalnızdırlar. E, işiyle çok meşgul olduklarından dolayı zor ilişki kuruyorlar. Teşekkürler.